Ya Karadeniz genelde böyle oluyor. Buranın yazı maksimum yirmi günü geçmez. Genelde poyraz eser. Şu anda da poyraz esiyor zaten. Dün biraz daha iyiydi. Özellikle yani akıntılar, gelgitler daha çok oluyor bu, bu bölgede özellikle.
Hı hı.
Tehlike çok arz ediyor. İşte o yüzden şey yapmak lazım. İşaretle girilmez bölge, girilen bölge. Şu bölge özellikle çok tehlikeli. Geçen sene burada üç kişi boğuldu. Hani ebeveynlerle beraber olabilir de yabancılara kesinlikle yasak olması lazım. Bırak girmemesi, yasak olmaması olması lazım. Kaymakamlığın yasak şey yapması lazım. Mesela ben Sarıyer'de yaşıyorum. Buralıyım aslen. Kısırkaya, Gümüşdere, Sarıyer falan. Bu havalarda aynı buranın denizi Karadeniz olduğu için orası da aynı. Poyraz'da falan seni bir ileri iter, iki geri çeker. Hiç anlamazsın.
Özellikle çocuklar için büyük
Özellikle tabii tabii kesinlikle.